Başlamadan önce şunları da açalım.
Evet. Şöyle bu motorumuz dediğimiz gibi.
Şöyle sen aç ben göstereyim. Şöyle iki tane şey var.
Şöyle dediğimiz gibi iki tane güneş enerjimiz.
Tel var. Güneş paneli. Şu şekilde arkası şu şekilde.
Şöyle pervanemiz dediğimiz gibi.
Sarı normal.
Şöyle led ışığımız.
Led ışığımız hangi renk?
Kırmızı. Ve
Keskin. Evet, o zaman başlıyorum.
evet. Şöyle.
Ve evimizin önünü taktık. Şu şekilde.
Şöyle döndürelim. Ablacığım tak oraya da.
Şu şekilde iki yan.
Şöyle şu yanı ben yapayım. Hatta ben daha çok şurayı yapmayı seviyorum.
Şöyle. Bir dakika.
Bence şunu çıkartalım, sonra onu takalım. Şöyle.
Girdi mi? Tamam.
Girdi.
Şu şekilde tamam.
Şimdi de şunu girdim abla.
Şu şekilde. Şunu şu şekilde. İlk önce şuraya yapalım. <laughs> İkisini birden takalım. Olmadı böyle. Tamam, burayı da taktık.
Geldik zor kısmı.
Şu şekilde ilk önce buraya koyacağız. Şöyle bir takarsak harika olacak. Girmiyor.
Ama oraya değil abla.
<laughs> Çiçeklerin yerine taktım. <laughs> Girmiyor ya.
Gıcıklığına. Ya.
Ver bana ver. Ne değil.
Ve arkadaşlar ledimizi de takıyoruz.
Şurada yuvarlak bir yer var.
Şöyle tutayım.
Oraya şu şekilde soktum.
Hı.
Ve şimdi pervaneye geçiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar çatımı takacağım. Sonra üstüne panelimi takacağım. Şu şekilde çift taraflı banttan.
Bir tutam alıyoruz. Sonra
Birazcık büyük olacak. Caner al şunu.
şöyle şunu alalım. Şuramıza yapıştıralım. Hatta burnuma yapıştırsam daha da komik olur. Evet.
Çıkarsana onu. Video çok uzun.
Evet. Ah. Şimdi şöyle yapıştırdıktan sonra kurumasın diye hızlı takacağız. Tabii o kadar da hızlı takmayacağız.
Şunu tak. Sen maviyi geçir.
Şöyle. Şöyle ben mavi rengi.
Onu koyar mısın oraya?
Hı.
Elektrik çarpı. Şöyle.
He, bu güneşle çalışıyor.
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Yapıştır. Arkadaşlar ben de şunumuzu takayım. Ay olmadı.
Önce bunu takacağız.
Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi panelimizi takıyoruz. Bir tek anlayayım.
Bir dakika bırak. Bu şekilde. Ve taktım. Şekilde oldu arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Şimdi diğer çatıyı takalım. Arkadaşlar e, şimdi örnek olarak size göstermek için e, kabloları bağladım. Şu şekilde güneş enerjisi ışınları geliyor. Güneş panelime çarpıyor ve gördüğünüz gibi enerji <laughs> kendini belli ediyor. Ve arkadaşlar şimdi e, güneş panelimi ışığıma bağladım. Yani L E D'e. Şu şekilde. Şu şekilde hemen takalım. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar Caner'cim şunu tut.
L E D'i yerleştirelim ve üst kapağını kapatalım.
Yaklaştır. Çatı demek istedim.
Yani çatı. Üst kapak da diyebiliriz. Çatı da diyebiliriz.
Oldu.
Ve şunu
Şimdi şunu dışarıda bırakıyoruz. Şu şekilde aşağı geliyor bu. Şu şekilde geçiriyoruz. Geçti. Şu şekilde. Şimdi şunu da şu şekilde sabitleyeceğiz.
sonra şunu alalım. Şöyle.
Yapışkanmış bu. Arkadaşlar sabitlemeden önce e, bunların sabit kalması için bantla sabit, sabitleştirdik. Ver onu. Oldu.
Gel bana gel. Oy bana gel.
Biz burada güneş enerjisini gösteriyoruz yine. Azıcık çekeyim.
Yalnız rüzgar geliyordu. Aç şimdi onu gör. <laughs>
Gelmiyor güneş.
Arkadaşlar, güneş enerjisiyle hem pervanemiz dönüyor hem de ışığımız yanıyor.
Yanmıyor.
Yanıyor, görünmüyor.
Ha, çıkmıyor.
Güneş var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, güneş enerjisi yenilenebilir e, bir enerji türüdür. E, ayrıca da e, temiz bir enerji türüdür. <laughs> Çok arka arkaya oldu. Ve aynı zamanda küçük bir bilgi verelim. Bu koronalı günlerde vitamin almamız gerekiyor ve güneşten de D vitamini alıyoruz. Ee, müsait oldukça pencerelerimizden, balkonlarımızdan güneşe bakarak e, vücudumuz D vitamini alsın. Ve şimdi küçük, küçük YouTube'dan Ceren Yedicik T V'ye abone olalım.
Aynen.
Devamı sende.
Like'lar atalım. Yorum ya- yaz.
Salalım.
Paylaş.
Paylaşalım. Herkes, herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.